Deniz Zeyrek, Sözcü. Çarşı karışıyor mu? 2002 Kasım ayından beri iktidarda olan AK Parti'nin 18. yaşını kutladığı şu günlerde, partinin ikinci genel başkanı ve kendi tabiriyle ilk seçilmiş başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun Sakarya'da yaptığı konuşma siyaseti ısıttı. Davutoğlu'nun neden bu kadar üst perdeden konuştuğunu araştırdım. Daha önce trenden inmek, ümmete ihanet etmek gibi genel ifadeler kullanan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu kez manifesto sözcüğünü telaffuz etmişti. Ve Davutoğlu belli ki Erdoğan'ın o açıklamalarını doğrudan üzerine alınmıştı. Konuşmasının metnini baştan sona okudum. İtiraz aşamasından kopuş aşamasına geçtiği belli. İki nokta çok dikkatimi çekti. Erdoğan'ın bize Ömerler lazım cümlesine Davutoğlu şu yanıtı veriyor. Farklı görüş beyan edenler, farklı fikir beyan edenler, devlet yöneticilerinden hesap soranlar hesap sordukları için hain ilan ediliyorsa, biz Ömer arıyoruz diyenlerin önce Hazreti Ömer'i hatırlamaları lazım. Savaş ganimetleriyle ilgili hesap soran ashaba hain demedi Hazreti Ömer. İzahat getirdi oğlu Abdullah bin Ömer tarafından. Biz hesap sorulabilir bir düzen istiyoruz. Muhafazakar camiada Hazreti Ömer'in hikayeleri adalet ve yolsuzluk mücadele kavramlarını pekiştirmek için anlatılır. Haliyle Davutoğlu'nun önce Hazreti Ömer'i hatırlamaları lazım ifadesiyle ganimet göndermesi doğrudan yolsuzluk iması olarak karşımıza çıkıyor. Davutoğlu terörle mücadele konusundaysa şimdi sorma vakti bizde. Terörle mücadele konusundaki defterler açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz. Bizi bugün eleştirenler insan yüzüne çıkamazlar, açık söylüyorum ifadesini kullanmış. Ardından da neden mi sorusunu sorup 2015 yılında 7 Haziran'la 1 Kasım tarihlerinde yapılan genel seçimler arasındaki döneme dikkat çekiyor. Peki Davutoğlu o dönemi hatırlatarak kime ne mesaj vermişti? Yaptığım görüşmelerde Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la AK Parti arasındaki bir gruba gönderdiği mesajın şu şekilde tercüme edildiğini anladım. Ülke terörle mücadelede kritik bir eşikten geçerken biz terörle mücadelede zaafa düşmeyelim diye çalışırken Erdoğan ve bazı kurmayları 12 Eylül 2015 günü yapılan AK Parti Kongresi'nde MKYK derdine düşmüş, kendi siyasi ikballerini düşünüyordu. Davutoğlu'nun AK Parti yönetiminin yolsuzluk ve terörle mücadele tavrını sorgulayan bu mesajlar gerçekten çok sert. Peki bu konuşmadan sonra Davutoğlu partide kalmayı sürdürecek mi? Genel başkanlığını yaptığı, başındayken iki genel seçime girdiği, 81 ilde miting yaptığı, teşkilatlarıyla hukuk oluşturduğu partiyi bırakması Ali Babacan'ın bırakması kadar kolay değil. Ancak Sakarya konuşmasından sonra Davutoğlu AK Parti bağı sürdürülebilir olmaktan çıktı. Çok yakın bir zamanda Davutoğlu'nun partiden istifa etmese de parti yönetimi kendisini kesin ihraç sistemiyle disipline sevk edebilir. Taraflar eteklerindeki taşları dökmeye başlayabilir. Yani bir başka deyişle çarşı karışabilir. Belki biz de bu sayede perde gerisinde kalmış onlarca gerçeği öğrenme fırsatı buluruz. İşin öznesini kaçırmak.
Emine Bulut cinayeti 18 Ağustos'ta işlendi. 20 Ağustos günü bazı gazetelere eski eşini bıçakladı gibi klişe başlıklarla yansıdı. Farkına bile varmadık. 22 Ağustos günü Akşam Gazetesi küçük kızın anne lütfen ölme çığlığını başlığa taşıdı. Peşi sıra o korkunç anın görüntüleri sosyal medyaya yayıldı ve Emine Bulut'un ölmek istemiyorum çığlığını kulaklarımızla duyduk. Meselenin eski eşini bıçakladı klişesine hapsolup kalmamasını Akşam Gazetesi'ndeki meslektaşlarımıza ve sosyal medyaya borçluyuz. Hal böyleyken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in videoyu çeken kişiye bu kadar yüklenmesini, birilerinin görüntüyü çekeceğine müdahale etseydin serzenişiyle meseleyi neredeyse ilk yardım meselesi gibi göstermeye çalışmasını anlayamıyorum. Medya ombudsmanı Faruk Bildirici'nin de dediği gibi asıl yanlış olan o görüntülerin yasaklanması ve çekenin suçlanması. Ya o görüntüler olmasaydı?